Evet arkadaşlar, bir özellikle devam ediyoruz. Şekildeki gibi bir ABCD paralel kenarının köşe koordinatları verildiği zaman biz paralel kenarda şunu biliriz. Köşegenler birbirini ortalar. Yani şuradaki iki uzunluk birbirine eşittir ve şuradaki parça da birbirine eşittir. Burada almış olduğumuz bir K A virgül B noktası için K A virgül B orta nokta olduğu için şunu yazabiliriz. Yani A eşittir x1 artı x3 bölü 2'dir. Benzer bir şekilde K noktası B ve D'nin de orta noktası olduğu için x2 artı x4 bölü 2'yi yazarız. B için y1 artı y3 bölü 2, benzer bir şekilde y2 artı y4 bölü 2'yi yazarız. Yani buradan şu sonuca varırız. Eğer K ağırlık merkezini biliyorsam şuradaki ikiler birbirini götüreceği için buradan şu sonuca varırız. X1 artı x3 eşittir x2 artı x4. Burada da y1 artı y3 eşittir y2 artı y4 olarak buluruz. Sorumuza bakalım. Analitik düzlemde bir ABCD paralel kenarın köşe koordinatları verilmiş. Hemen bir paralel kenar çiziyorum. A noktası 1'e 3, B noktası 2'ye eksi 5, C noktası eksi 3'e 6, D noktası A virgül B olarak alalım. Bize bunu sormuş. Neydi kuralımız? Karşılıklı köşelerin apsisleri ile ordinatların toplamlarını birbirine eşitliyorum. Yani A ile 2'yi toplayacağız. 1 ile eksi 3'ü toplayacağız. Buradan A eşittir eksi 4 olarak buluruz. B ile eksi 5'i toplayacağız. 3 ile 6'yı toplayacağız. Buradan B eşittir 3, 6, 9, eksi 5'i atarız. 14. Yani D noktası eksi 4'e 14 olarak bulmuş oluruz.
Şekilde paralel kenar verilmiş. B noktasının koordinatlarının toplamı sorulmuş. Hemen O noktası dediği için burası 0'a 0'dır. Topluyorum. 0 artı x, absislerinin toplamı birbirine eşitliyoruz. 2 artı 6'dan x eşittir 8 olarak buluruz. Ordinatlarını topluyorum. Yani 0 artı y eşittir 0 artı 4. Buradan y eşittir 6 olarak buluruz. Pardon, 4 olarak buluruz. İstenen x artı y 8 artı 4'ten 12 olarak sonuca ulaşırız. DEF orta noktalar demiş. Yani şunları belli edelim. DEF orta noktalar. D noktası eksi 2'ye 4. E noktası 3'e eksi 2. F noktası eksi 4'e 6. Ve C noktası A virgül B nedir diye sormuş. Şimdi burada üçgenlere ait bir bilgimiz var. Eğer orta noktalar üçgenlerde birleşirse buradaki taban alt tabana paraleldir. Yani DE uzunluğu BC uzunluğuna paraleldir. Bu bir. 2. D ile F orta noktaları yine birleştirilmiş. Yani DF kenarı AC kenarına paraleldir. Dolayısıyla burada ortaya şöyle bir şekil çıkıyor. DFCE bir paralel kenardır. Paralel kenar ise absislerin toplamlarını, ordinatların toplamlarını birbirine eşitliyor. Yani eksi 2 ile A'yı toplayacağız. Eşittir diyeceğim. Eksi 4 ile 3'ün toplamı. A eşittir buradan 1 buluruz. 4 ile B'yi topluyorum. 6 ile eksi 2'yi topluyorum. B eşittir buradan 0 olarak buluruz. Demek ki C noktası 1'e 0'mış. Buraya geldim. Bir A ve B noktaları verilmiş, bir doğrusu verilmiş ve B elemandır AC demiş. Hemen çiziyoruz. A, B, C'yi çizdim. A noktamız eksi 1'e 4. B noktamız eksi 3'e 6. C noktası A virgül B olsun. Demiş ki AB'ye 2K dersen diyor. AB'ye 2K derseniz BC 3K olacakmış. DC'ye 3K'mı yazıyorum.
Evet, belli oranda bölen kuralımız neydi? Eksi 1'den eksi 3'e kaç azalmış? 2 azalmış. Diyorum ki eksi 1'den eksi 3'e 2K'da 2 azalıyorsa 1K'da 1 azaltacağız. Ben şu an eksi 3'teyim. 3K yani eksi 3 azaltacağım. Eksi 3, 3 azaltırsak A noktası eksi 6'ya gelir. 4'teyim, 6'ya gidiyorum. Ordinatı için bakıyorum şimdi. 2K'da diyorum 2 artarsa 2K'da 2 artarsa 1K'da 1 ekleriz. Şu an 6'dayım. 3K yani 3 ekleyeceğim. 6'ya 3 eklersek B'yi 9 olarak buluruz. Yani C noktası eksi 6'ya 9 noktasıymış. Diyor ki soruda noktalar arası eşit olduğuna göre K noktasının koordinatları nelerdir diye sormuş. Bakıyorum bilinenden gidiyorum. Yani şurada F noktası ve A noktası belli. O zaman önce bir D noktasını bulacağız. D'yi nasıl bulacağım? Bakıyorum şimdi. Eksi 3'ten şunların her birine K yazayım. Şöyle K yazalım. Eksi 3'ten 7'ye 10 artmış. Arada kaç K var sayıyoruz. 5K'da diyorum. 10 artarsa 1K'da 2 artıracağım. Şu an neredeyim ben? Eksi 3'teyim. Arada kaç K var? 3K. 3 çarpı 2 6. Yani eksi 3'e 6 eklersem D noktasının apsisini 3 bulurum. Ordinatına bakıyorum. Eksi 12'den eksi 7'ye kaç azalmış? 5 azalmış. Diyorum ki 5K'da 5 azalıyorsa 1K'da pardon 5 artıyorsa 1K'da 1 artıracağım. Eksi 12'den eksi 7'ye 5 artmış. 5K'da 5 artıyorsa 1K'da 1 artırırız. Arada 3K var. Eksi 12 değil yani 3 ekleyeceğim. Bunu eksi 9'a götürecek. Şimdi D ile P'nin koordinatlarını biliyorum. Buradan K noktasına doğru geçiş yapacağız. Yine buralar K, K, K yazıyorum böyle. K'larımı yazıyorum. P noktasından D'ye arada 3K var. Diyorum ki P noktasından F noktasından D noktasına. Bakıyorum şimdi. 9'dan 3'e kaç azalmış? 6. Diyorum ki 3K'da 6 azalıyorsa o zaman 1K'da 2 azaltacağım. 3'teyim. 2K yani 4 azaltmam lazım. 3'ten 4 çıkartıyorum. K noktasının apsisini eksi 1 buluyoruz. Ordinatına bakıyorum. 0'dan D'ye kaç azalmış? 9 azalmış. Diyorum ki 3K'da 9 azalıyorsa 1K'da 3 azaltacağım. Arada kaç K var? 2K var. 1K'sı 3 ise 2K'sı 6 azaltırız. Eksi 9, 6 azaltırsak eksi 15 olarak bulmuş oluruz.